Cumhuriyet Başsavcılığına neyle ilgili? 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda Doğu Perinçek üzerinden bir provokasyon estirilmeye çalışıldı ilçemizde. Bu provokasyon planlıydı, hazırlıklıydı.
Kimden izin alındı?
Haberdardık, bilgiliydik bu provokasyondan. Mülki Amirliği de bilgilendirdik bu provokasyonla ilgili. Zaten belgeleri Cumhuriyet Başsavcılığına bildirdik, ilettik. Şimdi burada büyük bir suç işlenmiştir. Büyük bir suç işlendi. O içeride mi? Burada da var sanıyorum bir tane. Burada da olması gerekiyor. Evet, bir tane de burada var. Bakın.
Ver bana kağıtları.
Doğu Perinçek üzerinden estirilen provokasyonda hazırladıkları duyuru afişi bu. Hazırladıkları duyuru afişi bu. Duyuru afişinde Mustafa Kemal'in başı yok. Burada Doğu Perinçek var, çok net çıkmış. Burada evet, kankası burada. Ethem Sancak, o da çok net. AKP'den ayrıldı, Vatan Partisi'ne geldi. Farklı bir yerde farklı bir yere gitmedi. Sadece bir kapı değişikliğidir söz konusu olan. Biz bununla ilgili suç duyurusunda bulunduk. Bodrum kamuoyu rahatsız olmuştur. Burada Mustafa Kemal Atatürk nezdinde tüm ulusa hakaret edilmiştir. Düşünün ki herhangi bir iktidara yakın bir siyasetçinin bu şekilde bir afişi olduğunda kıyamet kopardı yani. Bunlardan binlerce yapıştırıldı. Biz tamam bu suçu bir nebze ortadan kaldırmaya çalıştık. Bir kısmını şey yaptık, kaldırdık yani yok ettik, dileklerden aldık. Bir bölümde kalmıştır. Bununla ilgilidir suç duyurumuz. Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret Türk Ceza Kanunu'nda suçtur. Zaten burada da belirttik. Şimdi tekrardan bir daha vereceğiz onu. Evet, burada duruyor metnimiz. Yani hakaret olması için başka ne yapılması gerekiyor bilemiyoruz. Bilemiyoruz. Ama büyük bir provokasyondu bu. Bodrum halkı zaten bu provokasyona gelmedi. Bodrum'da da tutmaz bu provokasyon. Tutmaz. Durum bundan ibarettir. Bunun takipçisi olacağız. Ve söz veriyoruz. Yani bu ülkede buyurun.
Suç duyurusunun mahiyeti neydi? Ne dediniz suç duyurusunda? Mahiyeti neydi?
Suç duyurusunda şunu söyledik.
Suç duyurusunda şunu söyledik. Bu orijinaldir.
Ya
İçeriye tekrar vereceğiz.
Suçun kendisi nedir?
Şüpheliler Bodrum Turgut Reis Mahallesi, Bodrum Belediyesi mülkü olan Sabancı Parkı'nda belediyenin haberi olmadan bir etkinlik yaptılar. Mülki amirliğinin de haberi yok bundan. Ve izinsiz kullanılan, mekanda izinsiz yapılan, yapıştırılan afişlerle bu suçu işlediler. Mustafa Kemal Atatürk'e yönelik olarak. Her şey yani izinsiz. Her şey suç baştan sona.
Teşekkür ederim.
Aziz hatırasına hakaret, halka kin düşmanlığa tahrik, ülkenin egemenlik hak alametlerinin aşağılanması, TCK 300 dedik. Ve kamu adına dava açılmasını talep ettik. Şimdi orijinal metni tekrar içeriye vereceğiz. Bekliyor arkadaşlarım. Savcılıktan sevkimizi yaptırdık. İşlemimiz tamamdır. Biz bu işin takipçisi olacağız sonuna kadar.